Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Murat. Ve arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3. bölüm Dağınık Topraklar serimizde Türkiye olarak 3. bölümümüz. En son ne yapmıştık, bir özet geçelim. 2. bölümde. 2. bölümde bir Romanya savaş düzenlemiştik. Yunanistan çok güçlenmişti. Şöyle bir daha bakalım. Şu an Sırbistan'dan biraz atılsa da geri illa gelecek, Sırbistan'ı alacak. Ama göz yumacağız şimdilik. Şöyle bayağı bir toprak almıştık. Ki bu topraklar Romanya'yı bayağı güçsüzleştirmiş. Beyaz Rusya'da Romanya biraz geç olsa bir daha savaş ilan etmiş. Rusya da ayağını denk alsın artık yani. Beyaz Rusya Romanya'yı bayağı bir zorluyor. Ve bayağı bir zorlasa da Romanya alacak. Romanya'nın alamaması lazım. Ukrayna'da gelsin savaşa. Slovakya'da gelsin savaşa. Böyle Beyaz Rusya gibi önemli bir ülkeyi kaybedemem. Şu an Romanya'yı bölüyorlar bildiğin. Hadi, hadi, hadi. Ukrayna çok büyük saldırıyor. Şu an mutluluk güzel. Az olması lazımdı şu an. Bakayım, yağma da yapmamış. Full kaçmış Beyaz Rusya. Şöyle Beyaz Rusya bayağı bir düşük şu an Yunanistan kadar. Ki Romanya'yı alırsa güçleneceğine inanıyorum. 4000 ordularla falan saldırıyor. Letonya da var aralarında. Barış yaptılar. Evet, 11.000 ordu Beyaz Rusya'nın. Bayağı güçsüz Beyaz Rusya. Estonya ile de savaşa girdi. Estonya ile girdiği savaşa 11.000 ordu gelmezse kaybedecek. Ki 11.000 ordu şu an geldi ve yok oldu. Geldiği gibi böyle. Ukrayna'da desteğe geldi. Şöyle bir daha destekleyelim bunları. Ukrayna'da biraz büyüdü. Ukrayna'da küçücük kalmıştı. Ve düşmanımız Romanya bayağı bir küçüldü. Bir dahakine Beyaz Rusya ve Ukrayna ile beraber gireceğim.
Şöyle 41.000 kişilik bir ordum var. Ben savaştayken bana Slovak falan oldu mu? Slovakya biraz sövmüş. Canı sövmek istemiş, biraz sövmüş. Sonra Slovakya'nın dışında Lübnan biraz kaşınmış. Yemen. Yemen bayağı bir sövmüş. Bunun dışında pek birini göremiyorum. Bunlar da zaten hiçbir kötüydü. Yine yukarı bayağı bir güçlenmiş. Ah. Şöyle kendimizi bir de Azerbaycan'la bir kıyaslayalım. İki katı nüfusu olmuşuz Azerbaycan'ın. Teknolojiden bizi yakalamışlar. Ve ekonomiden 100.000 fazlayız. Norveç savaş ilan etmiş. Ne ara ilan etti bilmiyorum. Barış yapalım. Şu an Katar'la bir savaş dönüyor. Irak Katar'la savaşıyor. Irak ve Katar barıştığı an Irak'a dalma diye bir planım var. Ki Katar güzel dalıyor. Kuveyt de var Katar'ın yanında. Şöyle 36.000 lira yollayalım. Irak'a biraz. Irak dirensin. Gelire bakarsak şöyle bir. Bayağı bir kasıyor gelirdi. Nüfusumuz güzel. Yani bazı ülkelere, yanımızdaki ülkelere göre nüfusumuz güzel. Ama normalde güzel değil. Ki ben yanımızdaki ülkeleri değil, normalde güzel olmasına bakarım. Onun için nüfusumuzu arttıracağız. Arttırmanın daha verimli geçmesi için şöyle kütüphaneler dikelim her yere. 85 teknoloji istiyor kütüphanelerin 3. seviyesini yapmak için. Şu an 2. seviye dikelim. Bu yeter. Şöyle bir sürü diktik.
Tamamdır. Ekonomiden bir bakarsak şöyle başkenti bir 150 bin. Burayı da bir 100 bine tamamlayabiliriz artık. Yani Ermenistan'ın başkenti Kapan şehrinde bayağı bir geliştirmeye başlayalım. Yunanistan'a yolladığını tabii ki de geri çevireceğim. Çünkü çok güçlenecekler. Aslında ekonomi almadan önce şöyle bir Yunanistan fetihi derken Yunanistan'ın büyük mevladı ordusu varmış. Amerika benimle ilişki geliştirmiş. Ben de geliştireyim. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın taktiği. Şöyle Libya'yı içinden geçecek Yunanistan. Ki Libya'yı ben savunmazsam geçecek. Ki şöyle bir savunma yapabilirim. Yani Libya tarafında savunma olması için Mısır'da saldırtabilirim. Mısır'ın yanında Kuzey Kıbrıs'ta saldırtayım. Bunlar da saldırsın ona. Bunun yanında Suriye'yi de saldırtayım. Tamam. Bir de son olarak Ürdün'de saldırtınca Yunanistan kadar güçlü bir ülke oldu şu an. 350 bin, 450 bin, 500 bin, 600 bin, 650 bin, 650 bin. Yunanistan kadar güçlü olmasa da güçlü bir ülke yaptık. Güçlü bir savunma hattı kurduk. Şöyle eyalet istikrarına bakalım. Buralar Yunanistan'la savaşmak için buralardan basmamıştık. Şimdi buraları biraz ağlatacağız. Buralardan biraz fazla basalım ki Yunanistan sınırında bir daha hiç basmaya gerek kalmasın. Yani bir kere basalım, tam basalım. Bir işimizi yaptık mı yani tam yapalım. Lübnan geçici izni istiyor, verelim. Yunanistan'a verseydim şu an topraklarımda savaşlar başlamıştı. İyi ki Yunanistan'a vermemişim geçici izni. Adana'da da basalım. Adana'da şu an 10 bin oldu gibi. 12 bin oldu. Şöyle Yunanistan 60 bin kişilik orduyu harekete geçirdi galiba. Bu harekete geçirmeden önce benim onun sınırına orduları dikmem lazım.
Evet. 60 binin 20 bin Atina'da, 40 bin ile bir çıkarma gidiyor. 40 bin ile gitti. 32 bin kaldı. Çok pis ordu kaybediyor Yunanistan. Yunanistan çok pis ordu kaybediyor. Of, Mısır yok etti Mısır. Mısır'ın çok büyük orduları varmış. Şöyle 20 bin, 20 bin, 20 bin. Benim bir bunların savaşının bitmesini bekleyeyim. Bunlar savaşı bir bitsin. Çünkü bunlar barış yapana kadar bu toprakları salmayacaklar. Ki burada kazanan da olmayacak. Yunanistan burayı almasa diyeceğim. Ki aldı. Yunanistan eğer burayı da alırsa savaşa gelebilirim. Yunanistan alacak gibi değil. Libya çok pis çıkarma atıyor. Ki Yunanistan'ı çok yoruyor bu çıkarmalar. Lübnan cidden başarılı bir çıkarmacı. Şöyle dünyaya bakarsak teknolojimizi dünyayla bir kıyaslayalım. Birinciydik en son. Birincilikten düşmüşüz biraz. Güzel nüfus yatırım yapalım. Kaçıncı şöyle bakarsak 2 4 dördüncüyüz. Dördüncülükte bence güzel. Şöyle. Evet. Yunanistan tüm topraklarını aldı ve tek Lübnan kaldı. Lübnan da geri dönüyor ordularıyla. Bir barış söz konusu olmadan hemen şöyle 15.000 15.000 koyacağım buralara, ordusunu çekti çünkü. Her an gelebilir. 15.000 15.000 10.000. Tamam. Burada 10.000 10.000 10.000 koyacağım. 10.000 10.000 10.000.
Ordu bitti sandım bir an. 7000, 7000 koyalım. 7000, 8000, 8000. 44 binlik ordumuzda denize çıkardık. Şu an tüm ordumuz Yunanistan tarafında. Derken Romanya ve Rusya yerinde durmayıp tekrardan eski güçlerini kazanmak için Azerbaycan'a savaş etmişler. Azerbaycan da haliyle yenilmiş. Tabi Rusya ve Romanya bayağı güçlü dallarlar. Ya bu savaşı ben nasıl görmedim? Buraya odaklandığım için. Sırbistan onun vasalıymış. Olsun. Tamam, savaşımızı ilan ettik. Direkt saldıracağım. Direkt nüfusunu, ekonomisini hepsini vuracağım. İlk tur böyle katliam olacak. Evet, katliam başladı. Şöyle direkt bakınca böyle direkt savaşta kayıplara bakınca direkt kayıplarda bir 20.000 göreceğiz. Hani öyle bir savaş olacak. Giriş izni vermiyorum. Orduları getirelim. 10.000 ordumuz. Şöyle biraz kalsın. Çünkü Sırbistan'a güvenmiyorum. Sırbistan saldırabilir. Evet, direkt 14.000 o, 10, 13.000 o, 15.000 ben kaybetmişim. Evet, adaları da artık aldım. Şöyle ordularım tabi kullanıyorum. Dönüp tekrar kullanıyorum orduları. Ordular lazım. Hemen ordu desteğe getirelim. 16.000'de saldırdık. Arka tarafa yollayalım. Arka taraftan çıkarma geliyor. 140 ordumuz var. Onları da getirelim.
Tekrar geri gönderelim ordularımızı. Şöyle bunlar geri gönder. Onları da geri gönder. Slovakya benim önüme taş koydu. Nüfus yatırımı hala yapıyormuş ülke. Nüfus yatırımı yapmayalım. Zaten gelirimiz kalmadı. Yani olmayan bir gelirin yanında bir eksi para daha çok kötü olur. Onu 10.000 kişilik ordumuzu çıkarttık mı? Tamam. Buradan atlamamız gerekecek herhalde. Ki atlamaya gerek yok. Burası savunup denizden çıkartma atabiliriz. Buraya 10.000, buraya 10.000. Geri kalan 35.000'in yarısı buraya. Birazını da şuraya koyalım. İki çıkarmada başarılı. Hemen hızlı hızlı ilerliyoruz. Hemen İtalya'dan ve Bosna'dan, Hırvatistan'dan falan atmak istiyorum. Şöyle Sırbistan hala çıkarma atabilir. Yani bir çıkarmaya hazırlıklı olalım. Ve Yunanistan bitti. Tek Sırbistan kaldı. Kosova'yı da alalım. Kosova çünkü önümüze şu an engel oluyor bizim geçmemize. Ki hep engel olacak Kosova. Hep engel olacak derken yani ben Yunanistan topraklarını alsam bile karşıya geçmem için engel olacak. Onun için bunun topraklarını alalım. Yine coğrafi konumu bozması için. Yani bozmasın kardeşim. Şuradan şuraya geçiş olsun. Onun için yoksa almayız. Oo, dur. Buraya saldırmaz. Sırbistan'ın sınırına geliyoruz. Orada daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi saldır.
Tamam. Şöyle oraya 7000, oraya 3000. Kaybettik oradan. 20.000 orduyla götürüyoruz. Şöyle geri geldik. Tekrar aldık. Tekrar aldık. Alamadı, çok güzel. Tek oraya saldırıyorum bu sefer. Şimdi hep beraber saldırıyorum başkente. Bir başkent kuşatıldı. Bir tur savunma yapıyorum. Bir daha savunma saldırdı. Güzel. Ben saldırıyorum. Ve tamamını alıyorum. Abi hem Kosova'dan hem Sırbistan'ın hem de Yunanistan'ın tamamını alabildim. Bu bana büyük bir güç kazandırır ve milletimizi artık level atlattırır. Şu Kosova ile ilk barışımızı yapalım. Kosova'dan ne kaybettik? 8300 ordu, 9000 ordu ben kaybetmişim, 13600 ekonomi kaybetmiş. Yunanistan'dan Sırbistan 30.000, Yunanistan 52.000 ordu kaybetmiş. Ben 90.000 ordu kaybetmişim. Sırbistan 2600, Yunanistan 15.000 ekonomi, ben 1400 ekonomi kaybetmişim. Yani benim topraklarıma girilmediği halde ekonomi kaybediyorum. Bu da beni biraz yorar ki aldığım topraklarda ekonomiler gayet yüksek. Ona göre saldırıyorum. Onun için bu beni yormaz diyorum. İtalya'ya da bir vasalım koyarım. Önce tüm topraklarını alıyorum. Evet. Ki tüm topraklarını almayayım. Şu topraklarından 2-2 bırakalım. Çünkü çok tepki verir, çıkartır halk. Bu kadar cani olmak yeter. Artık hep savaş, hep savaş. Halk bizi ne kadar seviyor? 97 mutluluk. Güzel ama savaştan ne kadar seviyor? %13. %13 sevmiyor.
Ordu yok. 13.000 ordumuz kalmış. Yasmin edelim. Ya bu tur ne yaptık? Şöyle bir özet geçelim. Yunanistan'a savaş yaptık. Yunanistan'ın vasalı Sırbistan'ı yok ettik. Fırsat kolladık bayağı bir. Azerbaycan yok oldu. Ona bayağı üzüldük. Yani yok olmadı da büyük kısmı gitti. Ona biraz üzüldük. Öbür turda Azerbaycan tekrardan canlandırmaya çalışırız. Irak'ı yok etmeye çalışırız. Irak planları bu tur. Yani bu üçüncü bölüm bitti Irak planları. Çünkü işin içinde bir sefer Katar girdi. Öbür bölüm, ilk bölüm Sri Lanka girmişti. Bu üçüncü bölümde Katar girdi. Yani aramıza hep girdiler. Alamadık. YouTube'dan ilişki geliştiriyorlar. Hemen dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Hemen o taktik. O Venezuela ile ilişki geliştiriyor. Merkezi seviyormuş. Gerçi herkes öyle. İsviçre'den biraz İsviçre çakısı alalım. Beyaz Rusya kendisini geliştirdi mi? Yok. Geliştirememiş. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.